Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün tek renk challenge'imizi yapıyoruz. İki renk challenge. Ben maviyim, Talha kırmızı.
Evet. Burada görüyorsunuz zaten arkadaşlar, Alara'nın önünde sırf mavi şeyler var. Ve Talha'nın önünde de kırmızılar var.
Şimdi başlayacağız.
Evet, ben bunu bilmiyorum. O yüzden bütün videoyu sen konuşup.
Asmir olmuyor arkadaşlar. Çünkü Asmir'de tek sessiz bir olmak lazım. Ondan olmuyor.
Sessizlik ses. Evet arkadaşlar, ona ben de baktım. Sadece bu yeme şeyini sesini alıyormuş bilmem ne.
Bir de jeli lazım. Jeli. En...
Böyle yeme yediğinin sesi
Basma basma.
Bir de, bir de şey şeyi
duyulması gerekiyormuş.
Jeli lazım.
iç, içine sokuyorsun, ondan sonra da böyle diyor.
Öyle yapıyorsun.
Yani böyle süs gibi bir şey de yapıyorsun önce, ondan sonra böyle sıkıyorsun işte.
Hmm. O zaman biz de bu şekilde yapalım.
Evet. Başlıyoruz.
Bunları şimdi ne yapacaksınız? Hep ye, yiyecek misiniz?
Hepsini yememize gerek yok
Önce bu
Deneyeceksiniz.
yani. Hepsinden bir tatlandıracağız bir tane.
Öyle yapacaksınız.
Evet.
Tamam, hadi bu video arkadaşlar Alara'ya ait bir video olacak.
Elleme. Öyle. Başlayın, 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 başlayın.
Bakalım nasıl olacak? Evet.
İlk başta bununla başlıyoruz.
İçecekle başlıyorsunuz. Tamam.
Aç. Ve yukarı tut da arkadaşlar da görsün.
açtım.
Uy. Allah. Arkadaşlar bunu yukarı, kapağını yukarı kaldır.
İçinde tamam, güzelmiş.
Ay arkadaşlar.
Aferin benim oğluma, yaptı vallahi. Hadi için bakalım çukur çukur.
Aynen loli gibi, kırmızı loli.
Asmir oldu şimdi, sesiniz geldi. <laughs>
Kırmızı loli gibi.
Tadı lezzetli. Arkadaşlar. Ta, neyse onu hepsini içemem şimdi tabii ki. İçerim de. Bunları yiyeceğiz ya. Tamam, bunu kenara koyalım şimdi.
Evet.
Kapağını da kapat.
Kırmızı loli gibi geliyor bana.
Tadı böyle lezzetli geliyor.
Sırf kırmızı şeyler yiyeceksin Talha.
Mavi. O Blaubeer'ın ismi ne? Onun tadında var biraz.
Evet. Onun
Ama burada da İngilizce yazıyor meyvesi. Onlar ismini bilmiyorum ama ne oldu. Arkadaşlar bilenler yazabilir.
İngilizce mi ben? Evet, İngilizcesini.
Neyse şimdi bundan başlıyoruz. İkinci sudan.
Hadi bakalım ikinci suyla başlayın.
Açtın mı? Bir çöp atayım.
Başla bakalım.
Hmm. Bitti bile neredeyse arkadaşlar.
Güzel mi tadı?
Hı, çok güzel.
Nasıl bir tat var sende?
Hadi de bakayım. Nasıl tadın? Ne?
Ben de kırmızı bu gibi tadına geliyor.
Çilek mi?
Evet, çilek.
Seninki?
Kiraz.
Kiraz da var.
Kiraz.
Benimki de maviş bu.
Onun tadı geliyor.
Bunun. Ama çok tatlış geliyor böyle.
Hmm. Hadi bakalım onu da kenara bırakın ve devam.
Şimdi bunda. Buraya. Şundan başlıyoruz.
O neymiş bakalım. Onu merak ediyorum ben çok.
Bunu böyle döndürüyoruz.
Onu ben orada aldığınızda bile çok merak ettim.
Galiba.
Ne acaba diye.
Böyle bir şey.
Aa, o ne?
Böyle ağzına döküyorsun hem su hem loli gibi böyle. Böyle.
Hadi ya.
Bakın.
Aynı deodorant gibiymiş ucu.
Bak top top.
Kızım yenilebilir mi şey mi?
Bu mu? Hayır, bunu alıyorsun elinde böyle ağzında döndürüyorsun. O zaman bu içindeki suyu geliyor tadı.
Öyle mi? Geldi mi size tadı şu an?
Bekle yapamadım ki.
Geldi.
Hı hı.
Talha sana geldi mi?
Böyle çok güzel tadı var.
Evet. Hmm.
Ben de, bende de limon.
Hmm, çok tatlışmış. Ne olduğunu bilmiyorum ama bu. Yani tadı ne nasıl olduğunu bilmiyorum ama orada gösterdiğim meyve olmalı.
Bir bakayım. Hola bal Hola bal candy diyor.
Farklı var şimdi de.
Allah'ım neymiş bu ya? Funny cat. Evet arkadaşlar üst, üzerinde de gösteriyor. Bak diline dökmüş ve yalıyor onu.
Bak anneciğim. Tamam, kapatabilirsin tamam.
Al aşkım. Al.
Kapatabilirsin.
Üzeri de futbol topu şeklinde <laughs> yapmışlar.
Tamam gönder, sen kapat.
Suyunuzu kenara koyun, dökülmesin.
Şimdi
Talha çok önünde duruyor bebeğim, dökme sonra.
evet. Böyle yani şunu öyle. Ha tamam böyle iyi. Şimdi buna geçiyoruz.
Sprite.
Şimdi sprey neymiş o bakalım.
Böyle.
Aa, açtım bile. Açtım. Dur ben de açayım. Aa sen de açtın.
Evet, sıkın bakalım.
Hmm. Çok güzel.
Eşki değilmiş ama arkadaşlar.
Tatlı mı geliyor tadı? Güzel yani.
Hmm.
Ona da bakabilir miyim? Hatta sularınızı da bakmadım. Ona da baştan hemen bir arkadaşlara gösterebilir miyim?
Aa.
Bu şekilde arkadaşlar.
Telenki tek şey e, e, telenki kiraz yani. Ona bakmamıza gerek yok.
Bu da içeceğimiz, biliyorsunuz bunu.
Telenki kırmızı. Kırmızı ve kiraz.
Evet.
Telenki de aynısı ama tek kiraz.
Talha'nınki de aynısı arkadaşlar. Evet.
Hı.
Kırmızı şeklinde olan. Evet, bunu da unuttum. Bu da şu şekilde içeceğimiz.
Tamam kapat. Buraya koy.
Al bakalım.
Hı hı.
Hadi bakalım devam edelim.
Ah.
Ben de.
Hiç kimse içemiyor.
Ha tamam ben de öyle yapayım.
<laughs>
Sen aç şimdi bunu Paw Patrol'ünü. Ben bunu koyayım böyle aç.
Şimdi onu açıyorsunuz. Onun içi, içerisinde benim bildiğim kadarıyla yoğurt var değil mi kızım?
Arkadaşlar bakın buradan. Bakın arkadaşlar buradan başlıyor.
Evet ama yoğurdu ben yiyemediğim için oyuncağı tek benim oluyor arkadaşlar.
Yoğurdu Talha'ya verecek.
Arkadaşlar bakın buradan açılıyor.
Evet.
Evet oğlum.
Ama bugün yiyemez o. Bugün tek kırmızı yiyecek.
Hı hı.
Bugün sadece bu tür abur cuburlardan, aslında hiç sağlıklı olmayan şeylerden arkadaşlar YouTube çekiyoruz.
Güzel.
Çok kötü bir şey. Bu kadar sağlıksız bir şeyle şey yapılır mı?
Yani. Aslında yenilmez.
Aferin benim oğluma. Evet, bu kadar sağlıksız şeyler yenmez.
Hiç yenilmez.
Aa bana.
Ay, yoğurdu düşürüyordu benim kızım.
<laughs> Yeşil çıktı. Mavi olmadı arkadaşlar.
Yeşil mi çıktı? O, o öbüründe yoğurt mu var? Elini acıtırsın bebeğim. Sen ne yap biliyor musun? Şimdi yoğurdu patlatacaksın.
Ee arkadaşlar sana ne çıktı?
Hiçbir şey daha.
<laughs> Anne.
Ha.
Aç. Sana Star çıktı. Anne sen çıktın.
Ben mi çıktım? Ben Sky seviyorum arkadaşlar, o pembiş köpekçiyi.
Buradan. Buradan bak. Buradan. Şuradan bakayım.
Çok tatlı değil mi o köpekçik de Alara? Sen hangisiydin?
Ee, ben Jace.
Yoğurdu yiyebilir miyim?
Alara Jace.
O da tam mavi olan.
Ha.
Ben Sky.
Talha da tam kırmızı köpeğini seviyor. Marshall.
Evet.
Bana Rocky.
Alara da tam Marshall'ı seviyor arkadaşlar. O mu çıktı?
Rocky.
Bakalım.
Rocky.
Rocky çıktı arkadaşlar. Bu ne? Gönderme mi bir şey var bunda?
Bakın anne çıktı.
Çok tatlı.
Anne çıktı.
Hmm.
Anneciğim sen çıktın.
Evet. Bu da benim sevdiğim arkadaşlar.
Kapat. Buraya koy, kapat.
İşareti varmış altında.
Yemeyeceksin.
Bu şekilde.
Kapat. Kapat düzgün yap. Kapat bunu yere. Evet arkadaşlar.
Evet. O yoğurtları da Talha artık başka bir gün yer.
Şimdi Haribo.
Bir tane daha bundan probieren yapacağım. Çok güzeldi.
<laughs>
Hmm.
Çok mu sevdin onu? Arkadaşlar onu aldığına göre demek ki o hoşuna gitti onun.
Hayır.
Sonra biz de tadına bakarız son artık.
En çok da, en çok da bu hoşuma gitti.
Arkadaşlar Talha'nın kırmızı var.
İftardan sonra. Evet.
Hem kırmızı hem mavi tam yakışıyor.
Aa.
Ta o zaman durun arkadaşlar.
Evet.
Talha. Marshall.
Oo.
Marshall'sın sen kırmızı.
Tamam tamam.
Al bunu sen de.
Evet. Şimdi hangisinde sıra?
Öbür.
Hmm, şirinleri yiyor benim kızım. Talha da kırmızıları yiyor.
Suyu çıktı. <laughs>
Onlar da neydi kızım?
Bir tane ben ona verdim. Kırmızı Noel Baba.
Evet, şunlardan arkadaşlar.
E, Noel Baba diyorum.
Şunlar da şirinler.
<laughs> Noel Baba diyorum arkadaşlar. Ah.
Noel Baba'yı mı özlediniz hemen? <laughs> Ama siz özlemeyin ha. Noel Baba gelmeyecekmiş artık size.
Niye?
<laughs> Anneyi babayı üzdüğünüz için. Değil mi arkadaşlar? Çocuklar annesini babasını üzerse Noel Babacık gelmiyor. Ona göre.
Şimdi arkadaşlar ben de o olmadığı için ben Kinder Joy'umu açacağım. Talha da bu sakız şey. <laughs> Sakız şeyini açacak. Ben ona bir şimdiden açayım, o sonra yer.
O sakızı evet öyle bir şey diyordu Alara.
Kapağını da açalım. Ha, bu böyleymiş arkadaşlar.
Gönderme miymiş?
Bu sakız ama arkadaşlar bunu en son mu yesin? O zaman.
Evet bence de. Diğerlerini yemez.
O zaman bunu sen en son ye. Talha'nın başka ne var değişik olan? Talha sen de al Lolini ye o zaman kadar.
Bir tane yiyeyim.
Yo o sakız.
Hmm.
O loli mi?
Ha, bu şey.
Neymiş? O evet kağıdı var üzerinde. Biz o gün aç, e, alışveriş yaptığımız gün bakmıştık.
Kağıdı vardı da.
Onun kağıdını koparmışsınız üstünden biraz. İçinde ne var ama?
Verebilirsin, biliyorum ben. Nereden açılıyor. Artık.
<laughs> Aa tam şey. Aa Loli varmış.
Gerçek mi? Bakayım Talha.
Çünkü benim arkadaşım da buna benzer aldıysa oradan biliyor.
Evet. Loli.
<gasps> Arkadaşlar yapışıyor.
Ne o?
Arkadaşlar yapıştı.
Evet, yapıştı.
Hmm.
Neyse onu burada dursun.
Tadı nasıl?
Ben de Kinder Joy'umu açıyorum arkadaşlar. Ben buna aşığım.
Ama sen de Loli'ni açsaydın, yok mu senin öyle Loli'n?
Ee, var.
Talha açmışken sen de aç onu bence.
Ama Talha'nın bunlardan yok ki. Ondan ben şu an onu hemen açıyorum. Loli'ye kolay çünkü.
Aa evet, doğru.
Bu çikolata kenarda kalsın. Onu ben yiyemiyorum. Böyle bir kaşık çıkıyor arkadaşlar çikolata için.
Bakalım. Evet, onu.
Önceden böyle kaşık vardı ama şimdi de karton gibi bir şey koymuşlar.
Onu her. Evet, doğru. Önceden kaşığı vardı.
Aa mavi çıktı bana. Mavi bir şeyler çıktı.
Bak mavi şeyler çıktı. Evet, bunlar neymiş?
Ben biliyorum galiba. Anne, anneciğim ben biliyorum galiba. Bu neymiş be? Anneciğim?
Efendim?
İtfaiye şeysi mi? Bir bakın. Aa kollukmuş. Kolluk.
Kolluk mu? Biz de bakalım. Evet arkadaşlar, kollukmuş. Fena değilmiş ama ben sevmedim.
Ben takamadım. Ben de sevmedim arkadaşlar. Bunu arkadaşıma isterse hediye edebilirim.
<laughs> Sevmediğin şey mi hediye edeceksin? Çok ayıp. Güzel şeyler hediye edilir arkadaşlara. <laughs> Evet, devam edelim.
Bir işe yaramaz bir şey.
Sen de Lolini al istersen.
Loli. Tala sakız yemeyeceksin.
Sakızı mı aldın? Olsun, denemiş olsun.
Neyse ye. Sakız o ha. Yutma. Uy.
Evet.
Ay.
Alara'nın içi de pembe çıktı, kırmızı. Sen, ben mavi çıkacak zannetmiştim.
Bende de kırmızı çıktı.
Evet.
Elim olmuş.
Sıra hangisinde? Şimdi, şimdi şu uzunlarda mı?
Sıra şimdi bunlarda.
Onlarda mı?
Ay yok bunlarda. Bunları ye. Al burada otur da ye.
Evet. Seninkini de al, sen de al.
Ha sakız sıfır da gel hadi.
Tükürmek mi istiyordu canım benim? Söyleyemiyordu. Ekşi miymiş?
Biz yani bunlar biz
Ekşi
Birazcık içinde.
aldıklarımızı hepsini buraya getirdik ama birkaç tane getirdik.
sakızı varmış arkadaşlar.
Bir de Talha'nın dondurması var.
Evet, az getirdik.
Buraya koymadım çünkü erir şimdilik. Onu en son yiyecek.
Evet, o dondurmayı da dedik, doğru.
Bunu yiyeceğin ha? Aa tamam arkadaşlar böyle yapalım. Sık bunun üstüne öyle ye.
Aa, sıkma.
Arkadaşlar lezzetli mi olacak acaba?
Gerçekten o ekşi miydi elinizdeki?
Hayır. Bu mu?
Hı hı.
Onu da bir gün almıştık.
Ama anlayamadım de.
Evet. Nasıl?
Sade daha güzel değil mi? Bence de sade.
Talha çok... <laughs> Talha, Talha küçük pandamız.
Talha'nın sevmediği bir şey yok. <laughs>
Talha küçük pandamız olduğu için arkadaşlar her şey yerine var.
Evet arkadaşlar, bu bizim küçük pandamız. <laughs>
Niye de verelim?
Hayır, ben istemiyorum. Siz devam edin şimdi.
Her yerimiz şey oldu.
Evet, elimizi çok güzel yıkayacağız bu videomuzdan sonra değil mi Olurşum? İşimiz bitince el yıkamaya.
Hmm.
<laughs> Onları ben de çok seviyorum ya. Kağıt helvaları.
Bu, bu en son yapacağım çünkü ona çok heyecanlandığım için onu en son yapacağım arkadaşlar. Çok meraklıyım.
Tamam.
Çünkü içi başka renk oluyor. Talha'nın içi başka renk. Tadını çok merak ettiğim için sonra yapacağım.
Seninki ne renk? Seninki böyle kırmızı pembe gibi.
Dur arkadaşlar, sürpriz olsun o.
Talha'nınki da beyaz arkadaşlar.
Şimdi bunda sıra. <laughs> Arkadaşlar bu açık açıkmış.
<laughs> Yok.
Daha ne yedik?
Duramıyor. Daha az önce yemeğini yedi çünkü. Ama hepsini yemek istiyor şu an.
Ama evet, onu açalım.
Çünkü neden? Sen, arkadaşlar çocuklar böyle abur cubur sağlıksız şeyleri çok seviyorlar.
Çünkü ay.
Ah gitti dişi.
Aa!
<laughs>
Bir bir şey
Aynen
Hadi
açalım.
şeydeki gibi.
bakalım.
Hı.
Maşa.
Hı.
Maşa'daki gibi. Maşa da çok tatlı ya. Ama çok cadı kız değil mi?
Çok cadı bir kız.
Ya.
Çok fena.
Açılmıyor.
Ben açayım mı sana?
Arkadaşlar bunu anne a, um, bu videoda yiyecek bir daha.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar bunu annecik denettirdik anneye. Biz yem yiyemedik ama. Çünkü biz çekeceğimiz için.
Arkadaşlar evet.
Evet, anne çok eşkırman oldu. Benimki de öyle.
Bana getirdiler şeker diye, ben de bilmedim. Aman Allah'ım, bir baktım o da ne? Ekşi ekşi geldi.
Arkadaşlar bakın. Evet, iki, bir.
Hmm.
Oh.
Dikkat, dişini kıracağım Talha. Ekşi değil mi? Ekşi ya, bir sürü ekşi, limondan beterdi o. Nasıl yiyorsunuz?
Gel.
Hı hı.
Değil mi ekşi? Ama yüzüm bir değişik oldu bana.
Hı. Yani
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bunu da göstermedik ha, içini nasıl gözüküyor.
Beyaz.
Hmm, gösterdiniz. Aa, onu deodorant diye demiştim ben, doğru göstermedim.
Mavi. Hmm.
Ay benim ağzım şey oldu siz onu yerken çok ekşiydi. Nasıl yediniz öyle?
<laughs> Arkadaşlar bu en son vazgeçtim.
Hadi bakalım şimdi sıra hangisinde?
Arkadaşlar kendini
Ama olsun.
Niye yedin?
Niye?
Yuttun.
Sakız değil ki.
<laughs>
Bunu al, bunu al.
Yuttum.
Kurtçuğunu, kurtçuğunu.
Oldu.
Arkadaşlar.
Bakalım hadi onu da deneyin. Ben onu biliyorum herhalde, yemiştim.
İnşallah.
Ama seninkini bilmiyorum.
Ben bir tane, ben en son bir tane aldıydım.
Bundan bile daha çok büyükmüş.
O da çok iğrençti. O da tam kırmızıydı bana.
Evet.
İnşallah bu lezzetli olur arkadaşlar.
Aa.
Evet.
Vallahi benim o, o, o kırmızıyı yediğimde midemi bulandırdı.
Hadi bir tane de onu ısır bakalım, miden bulanacak mı?
Benimkinin de Alara'nın midesi bulanır. Bir de yiyemiyor çünkü benimkinde süt var.
Sevmedin mi? Eh.
Benimkini yiyemiyor çünkü benimkinde süt var.
He.
Abla sevmiyor.
Hiç kimin içinde süt yok.
Evet.
Hmm.
Hadi suyu birazcık da su alın hemen ağzınıza şey olsun. Sonra artık bittik herhalde değil mi? Senin bir tane o kaldı.
Bu kaldı.
Talha'nın hiçbir şeyi kalmadı.
Aa, dondurması kaldı.
Ha, dondurmayı ben getireyim. Siz bekleyin.
Yiyeceğiz. Annecik açtı bunu, ben açamıyorum diye.
Arkadaşlar seninki hangisiydi? Talha'nın dondurması dediğimiz oydu arkadaşlar. Ben açtım ki.
Minicik ama biz bilmiyorduk onu.
Evet birazcık daha şey olsun.
Yoksa almazdık.
Seninki nasıl, neydi kızım? Seninki de lol. Ay klozetten mi yiyeceksin onu? Ay İğrenç bir şey. Klozetten loline batırıp yiyecek arkadaşlar. <laughs>
Ben bunun pembesini de yediydim, çok güzel.
Arkadaşlar evet şaka yapıyoruz.
Bu mavi daha güzel.
Onun içerisinde de şeker var tabii ki, ona batırıp yiyecek. Evet. Güzel mi?
Boğazımda kalıyordu arkadaşlar.
Ekşi mi? <laughs> Ha.
Ben eşkime olmuyor ki bakın.
Ben de.
Olmuyor musun? O yerim sizi ben.
Bizi yersen ölürüz biz anneciğim.
Dene, deneme işiniz bitti şey herhalde böyle bu şekilde değil mi?
Hı hı.
Ben bunu hiç bilmiyordum arkadaşlar. Alara söyledi bu şekilde alışveriş yapacağım anne diye. Hiç aklı, benim haberim bile yoktu. Ben alışverişe çıkacağım diye çıktım o gün.
Aha.
Alara tutturdu. Asmir alışverişi yapacağım Asmir diye. Ben Asmir'de açık söyleyeyim bilmiyordum ne olduğunu tam. Alara söyledi sonra bana ama onda ses ve yeme sesini çekmen gerekiyormuş. O da yapamıyorduk maalesef ki. Ve böyle iki renk challenge yapalım dedik.
Biz bunu bilmiyorduk. Bilmiyorduk, YouTube'da baktık. Bak.
Evet.
Hı hı. Ben onu biliyordum.
Yok abla biliyordu onu.
Ben biliyordum.
Söylemişti hep bize.
Ben bilmiyordum.
Yıllar önce söylemişim.
Evet beğendiniz mi?
Ben çok beğendim bu dondurmamı.
Tatları değişik değişik falan. Size afiyet olsun diyorum ben. O zaman ne oldu? İki renk challenge'ını yaptığımız, yapmış olduk.
Hı hı.
Ve kendinize ne diyelim arkadaşlara? Çok çok kendinize...
<laughs> Anne.
Ay, kafamı arkaya koydum.
Aa, güzel olur, güzel.
<laughs> Lambayı açtım arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz.
Like, mavi, kırmızı abone gerçekteki gibi mavi de like oluyor arkadaşlar. Like benim için, abone Talha için. Lütfen arkadaşlar like ve abone unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Abone.
Hoşçakalın
Hoşçakalın.
Abone.
arkadaşlar.
Abone.